Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking serimizi hayatta kalma bir şekilde devam edeceğiz. Hayır, devam edeceğiz değil de başlayalım diyelim. Size çok mutsuz bir haberim var. Ben hesabı yeniden okumak isterim. Evet. Şu an hesabı güçlendirdim biraz. Görün isterseniz hemen göstereyim. Şöyle bir Mercedes'imiz var. Ses kulaklık dinlemenizi önermeyiz. Bağırışma falan olabilir çünkü. Mercedes'imiz böyle altı tekerlekli. Tamam, başlayalım tek oyuncularda. Başladık dostlar. Başladık. Şu an kendimi erkek gibi gösteriyorum. Kız karakterim var ama. Neyse. Bir şey olmaz kardeşim. Bu videoya 10.000 like gelirse arkadaşlar. 10.000 like gelirse 10 like gelirse bu videoya, hatta 2 like 3 like gelirse hayatta kalma serimizin devamını getireceğiz. Durduruyorum şu an. Bak, bu video 3 like gelirse, bir daha söylüyorum, 3 like gelirse hayatta kalma serimizin devamı başlayacak. 3 like benim için çok bir şey. Evet, çok bir şey. Ne? Çok çok bir şey. Vallahi çok bir şey. Başlayalım. Oh, oh. Bugün çocukları gezdireceğim, tozduracağım. Bindiler çocuklar. Hanım da bindi. Sema yani. Hadi gidelim o zaman. Of of, daha götüreceğim bunları. Pikniğe götüreceğim. Piknik. Tek yerimize götüreceğim. Daha marketten bir şeyler alacağız çünkü. Kırmızı çıkma lan. Kırmızı ışıklar yokmuş lan. Basak gidelim hadi. Herkes oradan taşındı bir de ya. Tek biz kaldık. Ama oranın keyfi bitmez. Bitmez buranın keyfi. Yine de biz buraya keyfini alıyoruz kardeşim. Bir dakika. Buralarda niye ışık yok lan?
Ben bir dakika, ben daha iyi çarpayım bir. Yolculuk uzun olacak ama bence değer. Hayır. Ya oğlum. Embesil misin lan sen? Bir saattir basıyorum ya. Nasıl? Şu an gideceğiz. Ben şuraya bir geçeyim, tamam. Bir dakika çarpalım. Tamam dur. Sinyalimizi verdik. Ben kardeşim. Bas lan bas bas bas. 1 milyon TL'miz var. 800. Bu arada şu an bodrum yaşanan çok sıcak. Çok sıcak. Yanıyorum ben şu an. Atletle kalıyorum bir de. O şu an araba 200'e gidiyor. Çok değişik bir şey. Çünkü biraz şey olduğu için. Hadi koş lan sensin. Şu an araba çok hızlı gidiyor. Araba durursam 5 saniye bile durmaz. Bayağı bir şey olacak. Biraz fren yapalım burada. Şimdi işte atlayacağız.
Aha. Oğlum. Kötü değilim ben. Sürüyorum de. Hemen yine basayım kaçtı. Bu video 1 saat veya 2 saat sürebilir. Gerek yok. Olsun ya. Uhu! 100.000 kemer ödülü. 100.000 kemer değil ki. Bir dakika, ortadan gidiyor. Arkadaşlar ben burada bir şey yapacağım. Araba şey oluyor ya. Şöyle. Araba şey. Ben aynaya bakıyorum oğlum. Bak. Araba motor hasarı aldığında vut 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 hani geri gidiyor sadece. O yüzden ben bunu yapamıyorum. Yani tamirciye de gidemiyorum arkadaşlar şu an. O yüzden yine o dağa geçtim. Anladınız? Bismillah geldik. Hemen şey rotalayalım. Oraya rota yapmıştık çünkü. Car parking, car parking. Ano! Koş koş koş. Sonuna kadar koş. Yanlış oldu lan. Ya diyorum lan. Yine. Bir dakika. Geldim. Bir şey oldu da. Deprem oldu.
Çocuklar. Şöyle yapayım. Arabayı niye kilitledim? İyileştim. Alacağımız alın. Hepsi tamam. Paramız gitti zannedin. Bagaj açayım bir. Şunu koyayım. Tamam. Bakın ben niye ses kapatmıyorum? Ses seviyesini şey yapak. Baba baba baba. Şarkını bir müzik açsana. Tamam açıyorum oğlum. Açıyorum açıyorum. Ne zaten kafamdan yok geçer geçiyor. Bu şarkıyı çok görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bir dakika. Şarkıyı tekrarlayayım.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Yemek hazır. Gel gel yemeği. Gelsin. Şimdi arabada yatacağız. Hadi yatak be. Ya ben buraya yatacağım. Baba ben buraya yatacağım. Çok güzel çünkü bu geçti. Hayır orada ben yatacağım çocuğum. Of ya. Tamam. Şarkıyı kapatıyorum. Hadi yatın. İyi geceler. Of, of, gündüz olmuş ya. 3, 2, 1, 0. 4. Ana! Ana! Anam ya. Ne oldu? <laughs> Kalkın lan. Gezeceğiz. Yarın biz açak gidek. Şirke gidiyorlar.
Bela. Sonra size bir araba göstereceğim. Bu arabayı bedava veriyorum. Kanalıma abone olanlardan birisine. Bu car parking kullanıyorsa tabii. Şu an siz de abone olup car parking'i oynuyorsanız abone olup o arabayı bedava kazanabilirsiniz. Hileli bir araba. Bu ne lan? O araba %100 ben yaptım ha. Bu araba da. Hesap oluşturmamış olabilirim ama bazıları ödünç aldım. Bunu ödünç aldım. Araba başka bir haleydi ama bunlar vardı tabii. Ama böyle şeyler vardı. Biraz modifiye ettim, böyle oldu. 63 AMG AMG 3 6x6 yoktu, sonra yaptım. Aynen diyorsunuz sarsılmış ama yok. Benim bir şey var. Yine büyük bir çeperi. Şu an gördüğünüz sizin arabanın ne olduğunu.
Lan oğlum yine buradan mı başladık ya? <laughs> Kurtar bak. Ben böyle gideceğim. Dur. Ara bin bas oğlum, bin bin. Böyle ara görmedim. 2000 de basıyor. 1000 mi? Gördünüz mü? Göstergeye bakın arkadaşlar. Şu an göstergeye bakın. Oha. 2000. Bir de onlar azalıyor ya. Bir bebe varmış. O bebeğin adı neymiş? Kontak kapat.
Bin mi? Bin mi? Kız gözlersin gördün mü resmi? Vay. Ha dünya sıçtı de. Lan bir kontak. Aha 2000. 2000 gördünüz mü? Gördünüz mü? 2000 bastı az önce. Ha? Kontak kapattım, kontağı. Kontak kapattım. Allah için bunun önü ne demek? Kuş gibi olmuş. Kuş önü kuş gagası olmuş. Önün kuş gagası olmuş oğlum. Az önce dediğim araba böyle bir arabaydı. Deli bir araba. Manyak bir araba. Kendim yaptım. Allah için bu araba nedir diyorsanız. Ben de bilmiyorum. Ben bu arabayı böyle dememiştim. Ama oyun bana verdi böyle bir araba. <laughs> Allah için bu ne? Nedir boş ver. Hadi ben videoyu kapatıyorum. Bye. Bye.